Ve sevgili seyircilerimiz, Sağlık Olsun programımızda yine hep birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ülkemiz zor bir süreçten geçti, hala geçmeye devam ediyor. Hep birlikte yaralarımızı sarmaya devam ediyoruz. Biz de bu programları sizin için yapıyoruz sevgili seyircilerimiz. Bir nebze katkımız oluyorsa ne mutlu bize. Sağlık çok önemli bir konu. Her şeyin başı sağlık diyoruz. Bugün de yine özellikle hanımlarımızı çok etkileyen bir konuyu işleyeceğiz. Ee, efendim kadın doğum ve hastalıkları uzmanımız sevgili operatör doktor Sevgi Ateş canlı yayın konuğumuz. Şu dönemde çok sık rastladığımız adet düzensizliğini konuşacağız. Neden olur acaba adet düzensizliği kadınlarda önemli bir sorun mu? Hepsini enine boyuna konuşacağız. Siz de soru ve görüşlerinizi bize tabii ki yönlendiriniz. Her zaman olduğu gibi hemen WhatsApp numaramızı hatırlatıyorum. sıfır sıfır doksan beş yüz beş yedi yüz elli altı sıfır iki yetmiş üç beş yüz beş yedi yüz elli altı sıfır iki yetmiş üç nolu numaradan bize şu andan itibaren yazabilirsiniz. Canlı canlı sorularınızı yanıtlayacak çok sevgili Sevgi hocamız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk Aslan.
Evet, e, önemli bir süreçteyiz. Bu süreçte tabii adet düzensizliklerinden dolayı da size çok fazla hasta başvurdu dediniz. Biz yayın öncesi konuştuk sevgili hocayla. E, nasıl bir şey bu adet düzensizliği hocam?
Ee, adet kadına ait bir şey olmakla beraber aslında genel vücut ve ruh sağlığının aynı zamanda bir yansımasıdır adetle ilgili durumlar. Onun için e, sağlığıyla ilgili, psikolojik ya da bedensel sağlığıyla ilgili bir şey olduğunda mutlaka bunun adete bir yansıması da olacaktır. Adeti kendi içinde sadece e, kadınlık hormonlarıyla izah edemeyiz. Yani kadınlık hormonları hiçbir sıkıntısı olmadığı halde yoğun yaşanan bir stresle etkileyebilir. Şu dönemde tabii çok ciddi bir e, travma yaşadığımız için toplum olarak bu konuda şu anda bile poliklinik başvurularında kanama problemleri ön plana geçmeye başladı. Normalde enfeksiyonlar daha önceliklidir. İkinci sırada daha çok adet düzensizlikleri gelir jinekolojik problemlerde ama şu anda adet düzensizlikleri daha belirgin olarak ön planda.
Hı hı. O zaman önce adeti tanımlayalım mı hocam? Ne demektir adet?
Adet bir e, kadında Yumurtalığın çalışmasıyla başlayan ve menopoza kadar devam eden sürecin ilk başlangıcı menarjdır ve bu döngülere de adet döngüsü denir. Genel olarak hani periyodik olması beklenir ama ilk yıllarda çoğunlukla özellikle ilk iki üç yıl periyoditesi çok beklenmeyebilir. Yani bazen üst üste olabilir, bazen ara verebilir. Bunlar beklenen şeyler ama on altı yaşından sonra hem adet görmesi gerekir hem de yavaş yavaş adetin düzene girmesi gerekir. E, menarj bunun başlangıcı, menopoz ise buna konan son noktadır. Ve bu iki dönem arasında e, olan periyodik kanamalara da adet kanamaları diyoruz biz.
Hı hı. Yani menarş başlangıç, ilk adet görme hali bir kızımızda, ondan sonra menopozda zaten son adet hali.
Başlangıç. Evet.
Bunlar tabii önemli terimler.
Pause durmak demektir.
Nedir hocam?
Pause durmak.
Ha, pause, durmak.
Klavyeden biliriz.
Hı hı, evet.
Pause durmak.
Peki kaç yaşlarında başlıyor genellikle adet dönemi?
Menopoz, evet, genelde on iki on dört yaş aralığında bekliyoruz.
Değişiyor çünkü bazı hanımlarda.
Ama son yıllarda biraz erken menarj çok öncelikli olarak rastlamaya başladık. Bu kısımda daha çok e, yani yiyeceklerle ilgili olabilir.
Neden?
E, özellikle sentetik katkı maddelerinin bir kısmı hormonları uyarıcı özelliği var. Bir de e, çocuklar özellikle internetten çok fazla görsel olarak uyarılabiliyorlar. Bunun da dolaylı olarak e, evet, evet buna da
Hmm. Hormonlara mı etkisi oluyor? Aa, daha geç adet görebiliyor yani bir çocuk çok fazla.
erkek görüyor, şey erken görüyor, erken görüyor.
Erken görüyor.
Şu anda bizim genel problemimiz geç görmek değil, erken görmek.
Hmm. Hmm.
Bunun sebebi de işte katkı maddeleri, yiyeceklerimiz ama bir kısmı da uyarılmak. Çok fazla internette vakit geçiren çocuklar, yani flört vesaire olaylarla o kadar erken karşılaşıyorlar ki bizim neslimize göre.
Hı hı.
Bu da aynı zamanda o döngü için bir uyarıcıdır. Bu döngünün oluşabilmesi, adetin görülebilmesi için e, katman katman sistemlerin iyi olması gerekiyor. İlk başta hipotalamus dediğimiz en üstteki bir beyindeki bölge var. Hipotalamus hormonları salgılanmaya başlar. Onlar hipofizi uyarır. Hipofiz hormonları salgılanmaya başlar. Onlar da yumurtalığa gider.
Hmm.
Yumurtalığı uyarır. Östrojen ve progesteron salgılanır ama bu da yetmez. Rahimin de düzgün olması gerekiyor.
Evet.
Yani bu hormonlara cevap verecek olan rahim ve rahimin içerisindeki o endometrium dediğimiz fonksiyonel tabakanın sağlıklı olması gerekiyor. Yani bir adet görebilmek için bütün bu sistemlerin sağlıklı olması gerekiyor. Ayrıca bu sistemlere dışarıdan etki eden şeyler vardır. Mesela siz hipotalamus hip, e, stresten etkilenir. Oradan itibaren sıkıntı olur.
Beyin yani emir veriyor esasında adet görmeyi ve hormonlara, değil mi?
Tabii. Tabii.
Çok önemli o zaman beyinsel fonksiyonlar.
Mesela psikiyatrik ilaçların bir kısmı da adet düzenini bozar. Bu kaskı engellediği için, etkilediği için.
Hmm. Yani psikiyatrik ilaçlar değil mi?
İlaçların bir kısmı, evet evet, kullanılan ilaçların bir kısmı direkt ilaç etkisiyle de adet düzenini bozabilir.
Psikolojiyi düzeltmek için bir kısmı. Hmm.
Aynı şekilde, e, mesela aşırı kilo almak veya hızlı bir şekilde kilo vermek çok etkiler. Stres kesinlikle çok etkiler. Mesela şu günlerde son birkaç haftadır beklenenden daha adet erken görmek veya gecikmesi veya be-, başlayan adetin durmaması şeklinde kanama bozukluklarında belirgin bir artış var poliklinik başvurularında.
Hmm. O zaman hocam eski dönemde çocukluğumuzu yaşadığımız zaman ne kadar güzeldi değil mi? Parklarda oynardık, işte ip atlardık, mahalle kültürü vardı, hep dışarıda oynardı. Çocuk böyle ekrana maruz kalmadığımız için adetler daha düzenli olurdu ve daha geç adet olunurdu diyorsunuz. Şimdi artık adet yaşı sekiz dokuza mı düştü? Yani bu ekran uyaranlardan dolayı.
Ee, çok, e, yani başvuran sayısı çok arttı. Biz tabii adet görmeden önce bazı işte sekonder seks karakterleri diyoruz. İşte göğüs gelişiminin olması, vücutta tüylenmenin artması, bunları çok erken yaşlarda yani sekiz dokuz yaşlarında görmeye başladık. Halbuki bunlar normalde adet görmeden az bir zaman önce başlar.
Hı hı.
Yani, e, şu anda genel olarak sekiz dokuz on yaşlarındaki böyle bir, e, durumda biz durdurmaya çalışıyoruz.
Yani geciktiriyor musunuz?
Geciktirmeye çalışıyoruz.
E, yani mesela meme büyümesini mi yoksa adetin döngüsünü mü?
E, şimdi bunların hepsi aslında yumurtalıktaki faaliyetin bir sonucudur. Biz yumurtalık faaliyetlerini biraz durdurmak istiyoruz.
Neden?
E, çünkü erken adet görmenin vücuttaki özellikle kemik sistemi üzerine bir takım etkileri var.
Hmm.
Yani epifiz dediğimiz o kemiğin büyüyen kısmı da hormon hassastır. Erken adet görmek genelde boyla ilgili bazı yani gelişimi engelleyebiliyor.
Hı hı.
Erken adet görmesini genel olarak istemiyoruz. Buna hani kişiye göre değişir ama genellikle on yaş öncesi on on bir yaşa kadar durdurmak istiyoruz.
Hmm.
Çok çok erken bile başlayanlar var.
Peki siz bu adet dönemini biraz durdurmaya çalışıyorsunuz ya, bunun için ilaç veriyorsunuz değil mi hocam? Bunlar bir yan etkisi olur mu?
Evet.
Hormon ilaçları mı?
E, hormon değil, hormonu durduran ilaçlar. Kendisi hormon ilacı değil.
Değil. Ha.
Etkisi kısadır. Mesela işte üç aylık iğne. üç ay sonra onun etkisi kalkar. Kişi kendi düzeni neyse o. Zaten bu ilaçları biz sadece bu iş için kullanmıyoruz. Mesela endometriozis dediğimiz bir hastalıkta ya da e, bazı tüp bebek tedavilerinde tedavi öncesi baskılamak için protokollerde kullanılır. Yani sadece bu duruma özel bir ilaç değildir bu.
Hmm.
Geçici olarak yumurtalık fonksiyonlarını baskılamak istediğimiz pek çok zaman bu ilaçları biz kullanıyoruz aslında. Ama orada belli bir süre, yani normal adet düzenine evet normaldir dediğimiz zamana kadar bir süre baskılamak istiyoruz. Çünkü vücudun genel etkilerinden dolayı, erken adet görmenin vücuda etkilerinden dolayı. Tabii ilk zamanlar e, Hani bazen adet görüyor, üç ay sonra hiç görmüyor, üç ay görmüyor sonra. Bunları hep normal sayıyoruz.
Hı hı.
Ama bazen tıkır tıkır başlayan da var. Bunları bilemediğimiz için erken adet görenleri genelde durdurmak gibi bir isteğimiz ve amacımız var.
Peki normal adet döngüsü nasıl tamamlanır? Nasıl anlarız biz bunu normal adet gördüğümüzü?
Şimdi tanımı vardır. Adetin yirmi bir ila otuz beş gün arasında beklenir.
Hı.
Başlangıçtan başlangıcı olan kısmı söylüyorum. Yani, e, adetin birinci günden birinci güne yirmi bir gün en aşağı olması lazım. Mesela işte on sekiz gün, on dokuz gün bunlar patolojiktir. E, e, mutlaka altta başka bir sebep aramak lazım. yirmi bir günün altına düşmemesi lazım. otuz beş günün üstüne de çıkmaması gerekiyor. Fakat, e, menstrual siklus tamamen kişiye özel bir durumdur. Yani birisi vardır, otuz beş günde bir adet görür, on gün görür. İşte bir başkası yirmi sekiz gündür, yedi gün görür. O kişinin normali o kişiye göre tanımlanır.
Hı hı.
Ama derse ki ya ben hep yirmi sekiz günde bir görüyordum ama şimdi kırk gün. kırk günde normale yakın bir şey, fakat o insanın normalinin dışında olduğu için bunun altında bir takım sebepler arayabiliriz. Yani bizim yumurtalık, e, hipofiz, hipotalamus ve rahimle ilgili şu dörtlü aksın dışında mesela tiroid var. Bizi çok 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 etkileyen.
Hımm.
Yani bir kadın doğumcu belki birçok tiroid hastalıklarına kendisi ilk defa teşhis koymuştur. Çünkü bizim adet düzensizliğinde baktığımız başında gelir yani, başındadır.
Çünkü o da bir hormon değil mi? O da çünkü vücudumuzu etkiliyor tiroid hormonu.
O da bir hormon ve adeti de etkiliyor ve yumurtalık fonksiyonlarını etkiliyor.
Hı hı.
O yüzden yani standart olarak nasıl yumurtalık fonksiyonlarını işte F S H, L H bakıyorsak hemen yanına bir T S H ekleriz, tiroid hormonu ekleriz. Ve yine aynı şekilde prolaktin hormonu. Prolaktin hormonu normalde günlük hayatta çok fonksiyonel bir hormon değildir. Gebelikte yükselir ve emzirme dönemlerinde çok çok yüksek derecelere ge- gelir. Ama gebelik ve emzirme dışarısı, dışındaki vakitlerde prolaktin hormonunun çok yükseldiği zamanları görebiliyoruz. Stres, bazı ilaçlar, yiyecekler bunlara bağlı ve bu da direkt adeti etkiler.
Hı hı. Ne yapar? Düzensizlik mi yapar?
Düzensizlik yapar. Genelde çoğu kez adet gecikmesi ve adet miktarının çok azalması şeklindedir. Mesela yedi gün gören üç gün görmeye başlar.
Hı.
İşte yirmi beş günde bir görüyorsa otuz beş kırk güne uzamaya başlar. Bunların bir kısmı, çoğu zararsız yükselmelerdir ve geçicidir. En fazla geçmediğini görürsek basit ilaçlarla düzeltebiliriz. Ama bazısı biraz daha bizi uğraştırır. Mesela hipofizde e, prolaktinoma dediğimiz iyi huylu bir tümör. Kötü huylu değil ama fonksiyonel bir tümör olduğu için, hormon salgıladığı için yükselen prolaktin düzeyleri dolaylı olarak adeti etkiliyor.
Hı hı.
Bunun dışında mesela çok basit E, bir gastroenteroloji ilacı var mesela. Gastroenterologların ilacı.
Yani mide bağırsak ilacı.
Mide bağırsak sistemi doktor arkadaşların verdiği bir ilaç ama biz onu hatta sütü getirmek için kullanıyoruz. Yani o kadar prolaktini yükselten bir ilaç ama öyle böyle yükseltmiyor, çok yükseltiyor.
Allah Allah, nasıl bir bağlantısı var hocam? Hmm.
Hatta bunu e, evlat edinirken bazen e, emzirmek e, durumu olunca hani daha yaklaşmak hem de dini hassasiyetleri olanlar için ailede daha rahat büyütebilmek için süt anne. E, onda da aynı zamanda protokolde verebiliyoruz.
Hmm, evet.
O kadar süt hormonunu yükseltiyor.
Hmm.
Öyle bir ilaçımız var. Yani biz bunu başka türlü de kullanabiliyoruz.
Evet.
Ama normalde bu hasta, bir hasta bu ilacı mide bağırsak sistemi için aldığında adetinin de düzensizleştiğini görebilir. Buradaki tabii değerler çok yüksek de olsa ilaca bağlı değerler olduğu için ilacı kestiğimizde bir süre sonra zaten düşer.
O zaman hocam mesela sütü arttırmak için yeni doğum yapmış bir anne de kullanabiliyor mu bu ilacı?
Aynen, aynen verebiliriz.
Çünkü bazılarında süt hiç gelmiyor mesela. Onun kaderi midir?
Tabii tabii. Tabii verilebilir, verilebilir.
Verilebilir ilaç. Hmm.
Yani güzel bir e, değerlendirmeden sonra verilebilir.
Hmm.
Bu tip e, bir sürü hiç akla hayale gelmeyen şeyler aslında bizim adet düzenimizi, dengemizi değiştirebilir. E, onun dışında tabii e, bunlar daha çok hormonal şeyler bizim şu an bahsettiğimiz. Ama mesela bir rahim içerisinde bir polip oluşur, et parçası. İşte yedi gün olan adet şakır şakır on güne uzayabilir. Ya da miyom gelişir, adet miktarı artar, e, günü de artar, miktar olarak da artabilir. Yahut işte e, fonksiyonel kistlerimiz olabiliyor. Yani hormon üreten kistler.
Hı hı.
Bunların genelde ömrü kısadır.
Yumurtalıklarda da oluyor değil mi? Yumurtalık kistleri mesela.
Yumurtalıklarda fonksiyonel kistler. Mesela bir çikolata kisti için bunu söyleyemeyiz ama hormonal kistler kısa bir sürede olsa adet düzeni dengesini bozabilir. Ama bir süre sonra bunlar geçicidir. Belki birkaç ay sonra hemen kendi dengesine, düzenine varır. Eğer uzarsa tabii ki orada bir ilaç desteği alınabilir elbette.
Tabii kadın doğum uzmanına gitmek erken yaşta önemli mi hocam? Çünkü illa bir sorun olduktan sonra mı kadın doğumcuya gidilmeli? Kaç yaşından itibaren? Mesela adet gördü diyelim on üç yaşında bir genç kızımız. Doktora mı görünmeli hemen bir kadın doğumcuya?
Yani şimdi her şey yolunda gözüküyorsa çok alert olmaya, çok alarma geçmeye gerek yok. İşte aşağı yukarı normal sınırlar içerisinde bir adet görmek. Zaten adet görmek e, o kadar önemli bir şey ki bir e, çocuğun hayatında. O kadar sistemin iyi olduğunu bize söyler ki.
Hı hı.
Adet görüyorsa biz diyeceğiz ki aa, rahimi var, tamam.
Yumurtalığı var, tamam.
Hı hı.
Hipofiz çalışıyor, tamam. Yani bunların hepsinin çek edilmesi anlamına gelir aslında. Ee, bu bizi rahatlatıcı bir şeydir. Yani on üç on dört yaşında adet görmeye başladı. Düzensiz, tamam, düzensiz olabilir ama mesela düzensiz fakat aşırı kilo aldı.
Hı hı.
Ee, efendim tüylenme arttı, sivilceler çok arttı. Acaba hormonal bir bozukluk var mı diye daha erken gidilebilir. Ee, bana göre yani kadın doğuma tabii herkesin her yerde ulaşma şansı olmayabilir ama yine de yani bazı noktalarda mesela adet gördükten bir süre sonra ya bir sıkıntı var mı diye göstermekte fayda var.
Hı hı.
Burada ne olabilir? İşte şekille ilgili, rahim şekliyle ilgili, yumurtalık yapısıyla ilgili bazı sorunlar ortaya çıkabilir.
Erken teşhis tabii burada önemli olabiliyor, değil mi?
Önemlidir, bunu bilmek önemlidir.
Hı hı.
İşte mesela bir polikistik görünüm vardır. Belki polikistik over sendromu değildir ama bu çocuğa onun ilerideki hayatıyla ilgili bir takım tavsiyelerde bulunmak birçok şeyi de düzeltebilir. Ee, yani imkanı olanların bence bir genel bir ultrasona girip hani en azından fiziksel olarak bir sorun olmadığını görünmesinde fayda var. Ama onun dışında işte adetler kendi düzeni içerisinde, o kişinin düzeni her neyse daha kısaldı, daha uzadı, kanama arttı veya normal rahat kanamalar görürken birdenbire adetlerinde çok ağrılar yaşamaya başladı.
Hı hı.
İşte adet kanamalarında kötü koku olmaya başladı. Bunların hepsinin anlamı vardır. Bunlara zaten hiç ihmal etmeden doktora gitmek gerekir.
Peki hocam, sorularımız gelmeye başladı. Sevgili seyircilerimiz, hemen WhatsApp numaramızı tekrar hatırlatıyorum sizler için. E, sıfır sıfır doksan ön kodumuz beş yüz beş yedi yüz elli altı sıfır iki yetmiş üç. Merhabalar demiş, ben otuz sekiz yaşındayım. Erken menopoz denildi. Bunu engelleyebilir miyiz? otuz sekiz yaşında. Erke, bayağı erken değil mi hocam?
Erken, erken. Ee, yani fakat şununla çok sık karşılaşmaya başladık. Bunu birçok artık herkes de duymaya başladı. Şu son yıllarda biz erken menopoza çok çok fazla muhatapız.
Bu niye böyle acaba?
Ee, yani tam sebeplerini bilemiyoruz ama e, stres, otoimmünite dediğimiz o bağışıklık sistemindeki genel bozukluklar, bu bazı erken menopoz dışında mesela romatizmal hastalıkları da artırdı.
Hı hı.
İşte Hashimoto'yu da artırdı. Bunların da bir parçası gibi erken menopozu da artırdı.
Mesela Covid döneminden geçtik. Covid etkileyebilir mi bu durumu?
Covid kesinlikle etkiledi.
Hmm.
Covid yumurtalık fonksiyonlarını, adet düzensizliklerini problem olmaya başladı, tetikledi. <clears throat> Yumurtalık rezervini düşürdüğünü düşünüyorum. Birçok e, meslektaş da bizimle, benimle aynı fikirde. Bunlar kesinlikle etkiledi. Viral enfeksiyonlar e, biraz ne yapacağı belli olmayan enfeksiyonlardır. Direkt vücudun D N A'sına, R N A'sına, vücudun kendi üretim sistemine dahil olduğu için orada nereyi nasıl tetikliyor, hani nelere yol açıyor biraz daha muamma.
Hı hı. Evet.
Evet, Covid kesinlikle etkiledi.
Böyle bir durumda ne yapması lazım? otuz sekiz yaşında bunu engelleyebilir miyiz diyor.
Şimdi otuz sekiz yaş, hmm, Yani inşallah evlidir ve inşallah çocuk sahibidir.
İnşallah.
Bunlar çok önemli. Ee, direkt olarak erken menopozu etkileyecek bir şey yok. Böyle bir tedavi yok. Böyle bir klasikleşmiş, hani hekimler bunu yapar erken menopozda. Biz ancak hastanın adet görmesini sağlayacak ilaçları verebiliyoruz. Bunun erken menopozun tedavisiyle bir alakası yok. Bu sadece adet gördürmeye devam etmek. Yumurtalık fonksiyonlarını kalıcı olarak düzeltmek biraz daha e, şu an spekülatif tedaviler var. Hani net bir tedavisi yok.
Hmm.
Mesela hani benim kendi gözlemim, arı sütü iyi gelebiliyor.
Arı sütü.
Arı sütü, anti-enflamatuar tedaviler iyi gelebiliyor. Ee, genel vücutla ilgili işte vitaminlerin düşük olmaması, işte bir düzgün omega almak iyi gelebiliyor. Menopoz e, değildir. Muhtemelen o sürece girmiştir hastamız. Yani yumurtalık rezervi azalmıştır.
Hı hı.
Fakat bu bazen bir yılda biter, bazen dört beş yıl bile sürebilir.
Hı, o zaman bir şans dört beş yılda bitmesi değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani o zaman adet düzenleyici basit tedaviler, biraz <clears throat> vücut sağlığını ilgilendiren konulara daha e, önem vererek bence daha kaliteli ve biraz da uzatmak mümkün olabilir.
Hı hı. Tabii biz hanımlar için en önemli şey çocuk sahibi olmak.
Evet.
Eğer böyle bir şey diliyorsa otuz sekiz yaşında bunu engelleyebilir miyiz isteğinden anlıyorum ki e, acaba çocuğu yoksa ne yapmalı şu anda mesela?
Yani şu anda eğer yumurtalık rezervi tamamen tükenmemişse, e, mesela e, eşi varsa e, ya da bir hayatında partneri varsa çocuk sahibi olabilir bir an önce. Eğer şu an öyle birisi yoksa yumurtalık dondurma işlemi, yumurta dondurma işlemi yapılabilir.
Hı hı.
Yani hali hazırdaki o azalmış rezervden elde edilen yumurtalıklardan elde edilen yumurtalar e, çok uzun süre içerisinde kullanabilecek şekilde dondurulabiliyor. Bu spermde de yumurtada da mümkün.
O zaman kırk. Hı hı.
En azından hastanın rahim yapısı sağlamsa böyle bir şansı var.
Yani kırk beş elli yaşına da gelse diyelim, örnek veriyorum, yine hamile kalabilir yumurtalarını donduran kadın değil mi?
Tabii kalabilir.
Rahminde bir sıkıntı yoksa.
Evet.
Bu bir avantaj, bir düşünebilir sevgili seyircimiz. Merhabalar diyor, ben yirmi yedi yaşındayım. iki sezeryan doğum yaptım. yirmi iki yaş ve yirmi dört yaşımda. İlk on iki yaşında adet olmuştum. Hep düzenliydi. Doğumlardan sonra on gün on beş gün gecikiyorum. Neden olabilir? Yardımcı olursanız seviniriz demiş. Allah bağışlasın. İki evladınız var ve henüz yirmi yedi yaşında esasında çok gencecik bir hanımefendi.
Genel olarak e, doğumlardan sonra emzirme süresi içerisinde biz her zaman düzenli adet beklemiyoruz. Ama bu hastamız e, zaten o lohusalık ve emzirme süreçlerini geçirmiş.
Yani ciddi bir gecikme, e, yani kırk günün ötesine geçen bir gecikme varsa bence hormonlarına bakılması gerekiyor. Yaşı çok genç olduğu için menopozal durum çok öncelikli olarak düşünmeyiz ama bir tiroid bakılabilir.
Hormonlar. Hı hı.
Belki bu özellikle e, emzirme döneminde ve gebelik döneminde alınan fazla kilolar da adet düzenini o kişinin değiştirebilir.
Sezaryen olup olmaması normal doğum alakası yok.
Onunla ilgisi yok. Onunla ilgisi yok, evet.
Hmm.
Hı hı.
O zaman bir hormonlarına baktıracak.
Yumurtalıkla ilgisi olan bir ameliyat değil sezeryan. Yani kişi neyse o düzeni devam ettirir ama yani mesela doğum sonrası bir depresyon yaşamışsa, doğumdan sonra alınan fazla bir kilo varsa, vücut yağ oranı yükselmişse veyahut tam tersi çok fazla bir emzirme dönemi ve kilo verme varsa bunlar da değiştirir.
Hı hı. Peki. Aslanım iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyorum sevgili seyircimize. yirmi yaşında bir kızım diyor. Adetlerim düzensiz. Ha, yirmi yaşında bir kızım var demek istemiş herhalde. Adetlerim düzensiz. Bir buçuk yıl önce doktora gittiğimde hiçbir şeyim olmadığını söyledi. kırk kiloydum, zayıflığıma bağlı. Gerçi şimdi de çok kilolu değilim. Boyum bir altmış iki, kilom kırk iki. Çok zayıf geldiniz bana. dört aydır regil olmuyorum. Ayrıca beş buçuk aydır sivilce ilacı kullanıyorum. Bunun bir etkisi olur mu? Kendimi kötü hissediyorum. Cevap verirseniz memnun olurum. Teşekkürler. yirmi yaşında bir kızım kendi yaşını söylemiş. Onu anladım şimdi. yirmi yaşında adetleri düzensiz ve bir buçuk yıl önce de doktora gittiğinde hiçbir şey yok demiş.
Evet.
Ama çok...
Bir buçuk yıl çok uzun bir süre. Yani birçok şey değişebilir bir buçuk yıl içerisinde.
Evet.
Yani e, kırk kiloya bir altmış iki boy.
kırk iki kilo.
Yani muhtemelen vücuttaki adet görmek için gereken o bazal e, yağ oranının altında olsa gerek. Hani vücut yapısını bilemiyorum şu anda ama muhtemelen biraz daha kilo alması olumlu olacaktır.
Hı hı.
Fakat <clears throat> yani yirmi yaş ve hala düzenli görememek, sivilce ilacının bu konuda etkisi yok.
Hı hı.
Muhtemelen Roaccutane gibi bir şey kullanıyordur. Direkt bir etkisini beklemiyoruz bunu.
İç, ismi vermeyelim. Sadece iç etken maddesi varsa hocam.
Hı hı. Yani o konuda e, sivilce ilacının bir etkisi olduğunu zannetmiyorum.
Hı hı.
Eğer hala düşük kilodaysa onun etkisi olabilir. Bir buçuk yıl çok uzun bir süre. Yani bizim sistemde düşünün, her ay yenilenen bir sistem bu. Bir buçukta çok şey değişmiş olabilir. Bence bir daha gidilmesi gerekiyor.
Bir daha gitsin o zaman yirmi yaşında genç kızımız.
Hormonlara da tekrar bakılması gerekiyor. Hı hı.
Peki geçmiş olsun diyelim. Merhabalar diyor. on beş aylık çocuğum var. Doğum yaptığımdan beri adet olmadım. Doktora gitmeli miyim? on beş aydır adet görmüyor.
on beş ay biraz uzun bir süre. Biz genellikle bir yıla kadar bekliyoruz.
Hmm.
Hani bazısı kırkından sonra hemen tıkır tıkır adet görmeye başlar. Ama bazı hastalar, özellikle çok yoğun emziren hastalar, sekiz ay, dokuz ay, hadi bilemediniz bir yıl.
Beklenebilir. Her şey yolundaysa ama bir buçuk yıl biraz fazla.
Hı hı.
Çünkü bu çocuk ek gıdaya başlamıştır. Yani büyük bir ihtimalle bir sürü aralarda hani sürekli emen bir çocuk değildir. Süt hormonunun çok fazla yükselmesini beklemiyoruz. Yani doktora görünmesi gerekir. Bunu emzirmeye bağlayamayız ilk etapta.
Yani doğumdan sonra belli bir süre adet görememe normal olabilir ama sonra rayına oturmalı bir şekilde.
Normaldir. Evet, bir buçuk yıl biraz sınırları zorluyor, gitmesi gerekiyor.
Hmm. Peki bir başvurun bakalım sevgili seyircimiz kadın doğum uzmanına. Merhabalar demiş bir diğer seyircimiz, otuz altı yaşındayım, adetim çok aşırı oluyor. üç gün dışarı bile çıkamıyorum. Kan değerlerim de çok düşük. Neden bu kadar çok olur? İyi günler dilemiş. Sağ olun, var olun. otuz altı yaşında çok aşırı kanlanması.
Çok sebep olabilir. Çok sebep olabilir.
Hı hı.
Ne zamandan beri olduğunu bilmiyoruz ama bazı insanlarda her zaman adet kanamaları biraz canlıdır. O kişiyle konuşursunuz, benim anneminki de böyleydi, teyzeminki de böyleydi diyebilir.
Hı hı.
Aslında fiziksel olarak rahimle ilgili hiçbir fiziksel sorunu olmadığı halde adet kanamaları biraz abartılı geçen hastalarımız var. Fakat otuz altı yaş, yani bir sürü sebep de olabilir. Mesela az önce bahsettik, miyom olabilir.
Hı hı.
Rahim içerisinde polip gibi et parçası olabilir. Adenomiyozis dediğimiz rahimi büyüten, rahim yapısını bozan mesela bir durum olabilir. Ee, hormonlarla ilgili olabilir. Mesela menopoza girerken de bazı insanlar gecikerek ve azalarak girerken bazıları da tam tersi aşırı kanamalarla ve sık kanamalarla girebilir.
Hmm.
Tamamen hormonlardan kaynaklanabilir. Mesela rahim içi endometrit dediğimiz enfeksiyonlar, aşırı kanamalar, kötü kokulu kanamalar ve ağrılı kanamalara sebep olabilir. Bu sadece bir sebep olabilir. Ee, yani burada sebebin araştırılması lazım.
Kişinin geçmişine bakmak lazım. Hep mi böyleydi?
Tabii.
Aileden gelen bir şey mi? Irsi mi yoksa bir anda mı oldu?
Evet. Sonradan mı oldu? Hı hı.
Evet.
Ee, bizim mesela şu sıralar çok sevdiğimiz bir tedavi var.
Peki.
Her şey yolunda. Ee, yani kişi böyle gidecek gibi duruyor artık. Yani sürekli ilaç vermek lazım bunlara. Mesela adet kanamasını azaltıcı periyodik olarak kullanılan ilaçlar var. Ama hasta belki de beş altı yıl menopoza girmeyecek.
Hı hı.
Sürekli bu ilaçları vermek çok yorucu ve yan etkisi açısından da kabul edilebilir bir şey değil.
Hı.
Hani bir ay, üç ay, altı ay verirsiniz de yıllarca veremezsiniz.
Evet.
Bu gibi durumlarda da başka bir sebep yoksa hem rahim içinin kalınlaşmasını engelleyici mesela progesteron hormonu içeren spiraller var.
Hımm.
Çok güzel, şu an hayat kurtarıcı, hasta da rahat ediyor, doktor da rahat ediyor. Mesela onlar da evet bir tedavi seçeneği olarak Bu çünkü ayda üç gün çıkamamak ve sürekli kansızlıkla boğuşmak hani hayatın tüm alanlarını etkiler.
Bir spiral takılabilir. Hmm.
Sadece adet zamanlı değil.
Tabii.
Yani normal zamanda da saçları dökülür, sabahları yorgundur, bitkindir, depresif bulgular vardır. Kansızlık bunlar için yeterli zaten.
Peki hocam, devam edeceğiz sevgili seyircilerimiz. Şimdi çok kısa bir araya gidiyoruz. İki dakikalık bir ara. Aranın ardından sorularınızın cevabı burada. Operatör Doktor Sevgi Ateş'le kadın doğum uzmanımızla adet düzensizliğini konuşuyoruz. Az sonra buradayız, ayrılmayın.